Merhabalar. Şok'tan aldık arkadaşlar bu ürünü. Otominderi. Hem arka için hem ön için. Şöyle göstereyim. 200 lira. İnternet fiyatlarına baktım. 250 lira, 300 lira, 200'e olan var. Bu telefon tutucu benim arabama olmadı. Ankara'ya götüreceğim. Babama vereceğim. Babam kullansın. Merve, senin alışverişlerde bunlar herhalde.
Şunu da sen çocuklar almışsın.
Hı hı.
Ben de güzel ne yapacağım?
Süt aldık. Bu da o çilekli süt de indirimde bu arada Şok'ta.
Çok güzel.
Şu da indirimde.
Ne yapacağımı söyleyeyim mi?
59 liraya düşmüş.
Arabaşı yapacağım.
Arabaşı mı? Haydi.
Onu aldım. Bu çok güzel ablam dedi. O yüzden bunu aldım.
Merakla bekliyoruz.
Göz jelibon. Çocuklar. Bunu da Rıdvan sana aldım.
<laughs> Galatasaraylıyım.
<laughs> Yok şu pardon. Galatasaraylı.
Vay arkadaş.
Hediyenin büyük küçüğü olmaz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şunu kendime aldım. Bakalım nasıl.
Ne o?
Bunu bakkaldaki abla var ya kendi yapıyormuş.
Hı.
Çok güzel oluyor dedi. Bir deneyeyim dedim, aldım.
Hadi bakalım. Serin o baba mı?
Slime aldım Zeynep'e. Şu gazozlar çok güzel.
Ele hiç yapışmıyor.
A101'de hem de boykot değil. O yüzden çok hoşuma gidiyor.
İyi, helal hoş olsun bize.
Bu da benim ilacım. Kesene bereket.
Ne demek hatun?
Teşekkür ederiz.
Helal hoş olsun bize. Arkadaşlar spora başladım malum. Çantamızın altı yırtılmıştı. Yeni çanta aldım. Bu çanta indirime girmiş.
Vallahi çok beğendim ben, çok güzel.
LC Waikiki'de 600 liradan 500 liraya düşmüş. Onun için bu çantadan aldım.
Çantana hemen kim göz koydu?
Sen mi?
<laughs>
<laughs> Bu Polar'ı da kapşonlu Polar.
Hı hı.
Çok güzel bir ürün. Kaça aldım? 800 liraya aldım.
Çok güzel vallahi.
Fiyatına göre bence harika kalitesi.
Bir de altındakiyle aynı takım gibi olmuş ikisi. Çok güzel.
Aynen, large beden. Yani alacaksanız tam kalıbınızı alacağınız ürün.
Güle güle giy.
Büyüğü değil. Kalıbınız neyse o kalıbı aldığınızda giyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Hem şeyde şurada kapanıyor, görüyor musun?
Evet.
Şöyle.
Yani kışın gönül rahatlığıyla giyebileceğiniz bir ürün. Bana hayırlı uğurlu olsun.
Güle güle giy. Evet, sana bir soru kapatmadan.
Teşekkür ederim. Heh.
Arabaşı Sercan eniştem yuttu, Yozgatlı oldu.
Heh.
Sıra sende, yutacak mı arabaşı?
Ben yutacağım.
Hanımın ellerinden.
Ben de yutacağım ama Yozgatlı olmam.
<laughs>
Adanalı yaparım ben en fazla. Adana usulü yutacağım.
Hadi bakalım.
Görürüz yutarken.
Tamam. Evet, tencereme 4 su bardağı su koydum. Kaynıyor. 2 yemek kaşığı tuz attım. Bu sırada da hamurumun harcını hazırlıyorum. Bu hamuru göz kararı unla yaptım.
Ne kadar o?
Ondan bir 4 su bardağı var rahat. Yani dedim ya göz kararı diye.
Hı.
Ondan sonra bunu güzelce çırpacağım. Bundan geçireceğim elekten. O hamuru da kaynayan suyuma güzel güzel ilave ettikten sonra sürekli karıştıracağım kaynayana kadar.
Hı hı.
Fokur fokur hamurun o rengini biliyorum. Hamur bayağı bir, yani nasıl diyeyim, rengi biraz sararmış gibi oluyor. O zaman da bunu ısladım, borcumu alacağım. Suyuyla ısladım. Bu suyunu şöyle dökeceğim.
Hı hı.
Ondan sonra bunu alacağım tekrar hamurumu.
Ne kadar meşakkatli bir tane yemek ya.
Ama tadı çok güzel vallahi, değiyor.
MasterChef'te nasıl yapamıyor kimse o hamuru?
<laughs> Yarın da çorbasını yapacağım. Aynen. Derken ben de
Kıvamını tutturamıyorlar. Bakalım sen de jöle gibi yapacaksın mı? O şey kıvamında olacak mı?
bu benim ikinci yapışım.
Hani sallanıyor ya.
Bir ilk evlendiğimizde yapmıştım, hatırlıyor musun?
Hı hı.
İlk evimizde.
MasterChef'tekiler yapamamıştı.
Bu ikinci.
Göreceğiz seni de.
Vallahi bu işin üstadı ablam ama yapacak bir şey yok. Ablam uzakta olduğu için.
Aynen.
Kendim aynen.
Sen de yaparsın ya. Ben sana güveniyorum.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Tekrar görüşürüz.
Şöyle de göstereyim.
O az önceki harcı güzel eleğimden geçiriyorum. Ki topaklanmak olmasın diye.
Evet, harcı dökmeye başladım.
Evet. Ve bunu oklavayla karıştıracağım. En iyi oklava. İlk başta bununla biraz açayım.
Tamam.
Sonrasını oklavayla devam edeceğim karıştırmaya. Evet. Oklavayla devam ediyorum. Bu bayağı bir pişecek güzel güzel.
Hadi eline sağlık.
Bakalım sonuç nasıl olacak. Hamurumuz şimdi hazır. Güzelce buzlukta, buzlukta diyorum, normal gözde sabaha kadar bekleyecek buzdolabında.
Olmuş halini de sonra gösteririz. Bugünkü vlog veya yarınki vlog kalır büyük bir ihtimal.
Aynen.
Bugün bir sohbet vlogunda devam ederiz.
Anne baba, kamerada küçük gözüküyorsun.
Evet oğlum.
Bu normalde daha mı büyüğüz oğlum?
<laughs> Yerim.
Daha mı büyüğüz? Daha mı kiloluyuz? Aa, biz kilolu muyuz oğlum?
Çocuktan al haberi. <laughs>
<laughs> Kamerada daha şey, hani derler ya kamerada daha şey gözüküyor, iri gözüküyor diye.
Aynen aynen. Herkese yeni günden, yeni vlogdan hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar, merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Bizler Allah'a şükür iyiyiz. Bugün nasıl geçti günümüz bakalım.
Gel kızım. Saçını, günümüz güzel geçti, yoğun geçti. Saçını güzelce tara kızım. Banyodan çıktı Zeynep de. Saçını tara öyle gel. Hadi güzel kızım sen de.
Ben de banyo yaptım kızım.
Sen de bir selam. Evet gel sen de bir selam ver oğlum.
Sen karışma, o güzelce selam versin.
Vallahi vallahi süt içerek.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleyküm selam.
Elinde de sütüyle yerim canım. Bir daha baksana yakışıklı yakışıklı. Tatlılığını görsünler.
Selamun aleyküm.
<laughs> Yerim canını.
Güzel bakmıyor.
Utanıyor da kaçıyor hemen.
Aynen.
Evet, yarın Ankara yolcusu kalmasın.
Evet, büyük ihtimalle Zeynep'i de götüreceğim. Bu arada ara tatile girdi okullar.
9 gün tatil.
Kasım ayında olan bir haftalık tatile girdi. Bütün öğretmenlere ve öğrencilere hayırlı uğurlu olsun öncelikle bu tatil. Güzel güzel tatilinizi geçirin. Eşinizle, dostunuzla, kendinize zaman ayırın. Kolay değil bu öğrencilerle uğraşmak.
Aynen.
Öğretmenlerimizin de ellerine kollarına sağlık. Daha açılalı Eylül'den buraya Kasım ayı 3 ay olmuş, 2,5 ay olmuş. Zeynep'im okumayı öğrendi maşallah.
Selamun aleyküm.
Ne haber kızım?
Hoş geldin prensesim.
Yarın sen de mi geliyorsun Ankara'ya benimle?
Evet.
Kime gideceğiz?
Zeynoş'um mutlu.
Ayvaz dede ve anneanne. Ben de geleceğim.
Evet, onlara gideceğiz. Sonra anneannelere geçeceğiz, değil mi?
Ben de geleceğim.
Yok oğlum, sen gelemezsin.
Tugay Efem de benimle kalacak.
Şarj bitiyor.
Tek koltuk olduğu için sen gelemezsin.
Aynen.
Şarjı azaldı değil mi? Olsun, önemli değil. Çekecek kadar şarjı var.
Aynen aynen. Evet, yarın seni Ankara'ya yolcu etmeden önce çorbanı yetiştireceğim.
Heh.
Bakalım arabaşıma kaç puan vereceksin. Gerçi yutmayı bilmiyorsun ama yutabileceğin mi acaba?
Bakacağız. Olsun canım, yutarım, ne olacak? Gel oğlum, gel gel.
Gider ayak seni boğmayayım da boğazında kalıyor.
Olsun olsun, hiçbir şey olmaz. Diye atacağım, daha ne yapacağım işte.
Bir tane amca var ya, elektrikli süpürge gibi çekiyor ya arabaşıyı.
<laughs> Neye gülüyorsun oğlum?
O geldi aklıma.
Aynen. Diye diye nasıl çekiyor? Ne oldu oğlum? Sen de arabaşı yutacaksın mı?
Vallahi ben hakiki Yozgatlı olduğum için o hamuru çorba olmadan bile yutabiliyorum.
Aynen, daha önce de Merve'ye şey çekmiştik, onunla alakalı shorts çekmiştik. Çok güzeldi. Bugün de bir tane daha shorts çekelim dedik Merve'ye. İksir hazırlama.
O da arabaşıyı karıştırırken o anda aklıma geldi. Dedim hadi hemen çekelim dedik.
Akım bu ara. Aynen, bir de akım videosu var onunla alakalı.
Aynen.
Herkes onu yapıyor.
Bayağı çok çekmişler.
Merve karıştırırken Merve'nin aklına geldi, yapalım dedi. Çok güzel oldu bence.
İnşallah sizler de izleyince beğenirsiniz.
Ama bir şey fark ettin mi? Eskiden izleyicilerimiz, abonelerimiz shorts videolarından gelirdi. Son yaptığımız shortslar görmeniz lazım yerlerde. Son iki shorts'ta abone gelmedi.
Aynen.
Ondan öncekinde 3 abone geldi. Vloglardan güzel abone geldi bu sefer. Enteresan ya.
Bu sefer tam tersi oldu. Vloglardan geliyor, short'tan gelmiyor.
Aynen aynen. Normalde vlog'dan gelmezdi, shorts'tan gelirdi. Enteresan bir şekilde bu sefer terse döndü işler.
Olsun canım, sağlık olsun.
Çözemiyoruz artık, YouTube ne yapıyor hiç çözemiyoruz vallahi ya.
<laughs> YouTube kafasına göre takılıyor.
Yapıyoruz ama YouTube kafasına göre takılıyor, canı sağ olsun.
Öyle, sizler nasılsınız? Hayat nasıl geçiyor? Görüşmeyeli neler yapıyorsunuz?
Bu arada bir hastası olan ablamız vardı.
Neydi ismi?
Bel fıtığı varmış. Çok kötü değil mi?
Hı hı.
Artık ayaklarına vuruyormuş.
Şeyde paylaşmıştık toplulukta değil mi?
Toplulukta paylaşacağım. Daha paylaşmadım. Yarın paylaşacağım.
Hı hı.
Yine de bu vlogda da bir dua alalım dedik.
Allah'ım inşallah şifalar versin.
Ablanın ismini unuttum. Hakkını helal etsin. Video, şeye geçince bakacağım.
Yasemin.
Topluluktan paylaşacağım. Yok kızım.
O değil. Rabbim şifasını versin inşallah.
Amin.
Yarısını da bana var.
Benim aklımda Hatice diye ama bakarız yine ismini ona göre şey yaparız.
Hatice abla mıydı?
Yanlış bilgi vermeyeyim.
Yarısı da bana var.
Bakarız ya, yanlış bilgi vermeyelim.
Çocuklar kamera devrilecek aşkım bey.
Hadi çocuklarım öbür tarafta oynayın.
Evet, kuzucuklar rahat vermedi valla. Odalarına gönderdik, orada oynasınlar.
Düşmesin diye onları gönderdim. Ondan sonra devam edelim dedik. En son ne diyorduk? Hasta olan ablamızdan bahsediyorduk. Rabbim şifasını versin. Bel fıtığı çok kötü bir şey.
Amin amin.
En ufak şeyde böyle belin çekiliyormuş gibi oluyor. Ben ayakta fazla kaldığımda o oluyor genelde.
Ağır bir iş falan yapınca da oluyor değil mi?
Aynen. Şimdi bizde de araçlar durduruyoruz ya. Araçlar durdururken 2 saat falan geçtikten sonra sabit kontrollerde benim bel çekilmeye başlıyor. Bakalım spor iyi gelecek inşallah.
Allah kolaylık versin.
Doktor öyle söyledi.
İnşallah.
Bu arada ablacığım yürümekmiş bak. Orta tempoda haftada 4 saat yürümekmiş bu bel fıtığının çaresi. Yürümek gerçekten iyi geliyormuş. Bir dene derim. Her gün yarım saat bir yürüyüş yap. Eşiniz yaşıyorsa ikiniz beraber güzelce bir parkta yürüyüş alanında güzelce bir yürüyüş yapın derim.
Aynen.
Evet, çocukları gönderdikten sonra devam ediyoruz. Sizin bu arabaşı arabaşı deyip duruyorsunuz. Sizin mi bu arabaşı?
Aynen öyle. Tabii ki bizim Yozgatlıların.
Neresi?
Sorabilirsin.
Soralım, siz de katılın arkadaşlar. Bu arabaşı ben garsonluk yaptığım dönemde otelde çalışırken Karamanlılar Derneği vardı Ankara'da.
Anket yapalım. <laughs>
Karamanlılar Derneği gece yaparlardı. Bu gecede arabaşı yapıyorlardı. En ünlü yemekleri arabaşıymış. Karamanlılar sahipleniyor, Konyalılar sahipleniyor, Kayseriler sahipleniyor.
Vallahi ben bilmem. Rahmetlik anneannem ben küçüklüğümden beri hatırlıyorum, güzelce tavuğu keser, kestirirdi. Köy tavuğunu. Onu güzelce yuvalar kaynatır, çorbasını yapardı misler gibi.
Hı hı.
Hamurunu da yapardı, ne güzel bizlere içirirdi. Ben küçüklüğümden beri biliyorum yani ama bilmiyorum tabii ki kimin olduğunu.
Başka var mı sizin öyle ünlü yemek ailenizin yaptığı şeyken çocukken falan?
Vallahi Yozgatlıların olarak arabaşı var.
Aha.
Yani çok bir şey yok ama olanlar çok güzel. Hingel var.
Şeye de Yozgatlıların diyorlar, doğru mu acaba?
Hmm, ne?
O şey çorbası var ya, kelle paça. Yalandır ya.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Yalandır.
Arabaşı konusunda iddialıyım. Diğerlerini bilmem.
Ha, bir şey daha vardı da ünlü.
Hamuru güzel oldu ama bence.
Evet Yozgatlılar çoğunluktasınız.
Az önce baktım.
Ne ünlü yemekleriniz varsa onları da sıralayın.
Kırnış. Kırnışı da bir gün inşallah yapacağım.
O nasıl bir şey?
Tarifini verirlerse. Yani ben biliyorum da sadece şekil vermesini bilemiyorum onun.
Nasıl bir şey o?
O da şeye benziyor, hingele.
Hingele mi benziyor?
Ama içine patates koymuyorsun onu.
Ha.
Gene böyle tavuk suyuyla çok güzel oluyor.
Hingeli de ben çok seviyorum.
O hamuru batırıp batırıp yiyorsun o tavuk suyuyla.
Annem o hingelin şeyini de yapıyordu. Kıymalısını da yapıyordu. Şeyi de yapıyordu.
Ben hingeli patatesi daha çok seviyorum.
Sade de yapıyordu. Çok güzel oluyordu. Annem de çok güzel yapıyor ha. Eskiden kadın yazık ayakları ağrımıyorken her gün farklı farklı yemek yapardı.
Aynen.
Onlar yapardı, hamur açardı.
Allah şifasını versin onda. Bugünlerde konuşuyoruz. Şeyini yazdırmamış doktor. İlacını yazdırmamış. Oğlum sesini açma oğlum.
Annenin ilacından bahsediyor.
<laughs> Annemin ilacından bahsediyordum. Çocuklar video açtı. Telife girmesin diye onu kapattım. Doktor demiş bu demiş böbrekleri bitiriyor demiş. Yazmasın demiş. Ayakları ağrıyor diye bu ilacı kullanmasın demiş. Böbrekleri kötü olursa daha kötü. Zaten bir böbreği %60 mı %70 mi çalışmıyormuş.
Allah şifalar versin.
İyice kötü olmasın diye amin yazmamışlar. Eskiden öyleydi işte. Güzel güzel yapardı. Şimdi Allah yardımcısı olsun. Hem evi temizlemeye çalışıyor, ev yapmaya çalışıyor.
Amin amin.
Ha, öyle işte vallahi.
Ev işleri vallahi başlı başına hiç kolay değil zaten.
Sizin evin tatlıcısı şey Melike, yemekçisi şey Yasemin.
Tatlı kurabiye.
En iyi yapanlar. En iyi tatlıyı Melike yapıyor, en iyi yemeği de Yasemin yapıyor.
Ben hangi sıralaya giriyorum bakayım.
Sen de ablanın şeyisin. Sen getir adını ya. Ablandan öğrendin ya. İki numarada da sen geliyorsun. Meryem'i bilmiyoruz zaten yemek konusunda.
Meryem'in tiramisu'sunu yedin mi sen?
Bir kere bir şey yapmıştı da hatırlıyorum.
Tiramisu mu neydi? Üzeri kahveli hangisi oluyordu?
Tamam, tiramisu.
Harika yapıyor onu.
Valla.
Daha birçok şeyi çok güzel yapıyor Meryem.
Eline koluna sağlık onun da. Meryem hep sessizdi ya. Evlendim evleneli. Eve gittiğimde bile gelirdi.
Normalde de öyle değil ki Meryem'in.
Hoş geldin enişte derdi. Sonra Meryem'i bulabilene aşk olsun. Sesi bile çıkmazdı.
Meryem'im, Ahmet'im hep sessiz. Ben de sessiz sakinim ki.
Ahmet de öyle.
Ben de çok konuşmam.
Ablalarına,
Bir
Gel göster.
ablalarım, abilerim bakın
göster aşkım.
Gel yaklaş da göster. Heh.
ben yaptım bunu.
Aferin kızım. Ne yaptın şu anda?
Uçak.
Yerim canım.
Uçak mı yaptın? Aferin. Şöyle yapalım uçağını. Dur bakayım.
Bu arada ablişkom senden davacıyım.
Ne oldu?
<laughs> Geç, ablamın iş yaparken ben evin içinde açıyorum ya videolarını.
Aha.
Bir baktım arabaşı videosu.
Aha.
Aklıma düştü.
Ulan diyorum Meryem.
Vallahi insanlara ilham kaynağı oluyorsun. Canım çekti. Dedim hemen ben de yapayım.
Senin şu can çekme olayına hayranım zaten. Bak tam uçak oldu bu sefer, görüyor musun?
Ama bak şunu da itiraf et kamera açıkken.
Aa, resmini döktüm.
Ablamın dışında o kadar kişi izliyorum. Hiçbir şey canım çekmiyor.
Doğru.
Ablamın el lezzetini bildiğim için vallahi direkt canım çekiyor.
Ablan yapınca direkt canını çekiyor valla.
İnsanlara ilham kaynağı oluyorsun.
Olsun, bu sefer güzel bir şeye şey yapmışsın, aracı olmuşsun.
Öpücükler.
Arabaşını ben de çok seviyorum. Yiyelim bakalım, hep beraber yeriz inşallah.
Rıdvan çorbasına bayılıyor ama hamurunu bilmiyorum. İlk defa yutturacağım. Merak ettim.
Ya hamurunu ben şey yapmıyordum.
Yutabilir.
Biz götürüyorduk işte.
Hı hı.
Servis ediyorduk. Ben çorbasını içmeye bayılıyordum. Çorbası çok güzel.
Olsun, hamurunu beğenmezsen de çorbasını içersin.
Onlar bir de şeyle yapıyorlar. Onlar beyaz etle yapmıyorlar. Kırmızı etle yapıyorlar şeyi, arabaşını. Çok da güzel oluyordu vallahi. Acılı acılı yapıyorlar böyle.
Kırmızı etle.
Ciğerin yana yana.
Şeyde içtiğim en güzel çorba da kelle paçayı çıkarsak tabii beyran çorbasıydı. Anteplilerin o da. Antep'te ne zaman şeye çıksam arkadaşlar diyordu gel katmer yiyelim, katmer yiyelim. Katmeri meşhurdur kahvaltıda yerler. Ya tatlı yenilir mi sabah sabah? Ben gider arabaşı çorbası içerdim özellikle. Çok güzel oluyor arabaşı da.
Ablam nasıl yapıyor arabaşı çorbasını?
Arabaşı diyorum ya, beyran.
Ha.
Çok güzel oluyordu.
<laughs> Aklımız arabaşıda kaldı.
Ablanın arabaşısı da güzel. Annen de güzel yapıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Annenin arabaşısını da içtim. O da güzel yapıyor. Hiç yutmadım. Bu sefer yutacağım bakalım. Hep beraber göreceğiz inşallah. Ankara'dan bir şey diyor musun annene? Bir şey istiyor musun?
Buradan anneciğime, babacığıma, kardeşlerim hepsine sevgimi yolluyorum. Öpücükler yolluyorum.
Özel bir isteğin var mı benden?
Ne isteyeyim bakayım? Bir tane şey al. Alman pastası.
Allah'ım yarabbim ya. Ankara'ya gönderince her defasında gidiyorum.
Çok seviyorum.
Şey var, bizim evin karşısında Gazi Pastanesi var. Oradan Alman pastası alıyorum Merve'ye.
İki isteğim.
Ta buraya getiriyorum.
Dur, bir istek daha geldi aklıma. Bir de elmalı şeker.
Eklerden farkı ne? Aynı.
Yok, farklı. Hamuru falan. O pastane var ya yolun karşısındaki.
Tamam.
Gazi Patisserie.
Gazi işte pastanesi.
Çok güzel.
Tamam.
Bir elmalı şeker, bir şey yeter.
Tamam. Onları da alayım gelirken. Bugün de bu kadar olsun. Sen
Şu anda da çorbamı hazırlıyorum. Allah nasip ederse yarın sen gitmeden içeriz. Onu da eklersin vloga.
tamam, yarınkini onu da eklerim güzelce.
Yani olmuş halini de göreceksiniz.
Zeynep'i götürüp götürmemekte kararsızım. Beni üzerse götürmeyeceğim.
Götür. Götür.
Yarına kadar onun için ben ne dersem yapacak mısın? Tamam, ben ne dersem yapacaksan hadi diğer odada oynamaya devam edin.
Bir de yapmamı istediğiniz herhangi bir tarif varsa bana söylerseniz, eğer onu biliyorsam mutlaka yaparım. Mineciğim ya da Behiye ablacığım, Yozgat'ın başka bildiğin yemekleri ya da unuttuğum. Birden çünkü sorunca unutabiliyorum vlog anında. Söylerseniz. Ama aklımda ilk kırnış var. Onu denemeyi istiyorum sizlerle birlikte. Bakalım nasıl olacak sonra tabii ki.
Bakacağız, göreceğiz. Evet, kapanışı da yap istersen.
Bizleri izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bizleri izlemeyi, bol bol yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı, etrafımızdaki çevremize tavsiye etmeyi unutmayalım. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.